Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kanalımda çok yeni bir konseptle karşınızdayım. TikTok Slime hileleri. İlk ile başlayacağız. Birbirinden farklı ve ilginç TikTok'ta yer alan slime hilelerini sizler için derledim. İlki arkadaşlar baloncuk. Daha sonra slime boyama var. Ondan sonra bir aktivatör yapımı var. Aktivatör dediğimiz ne? Jelleştirici sıvı ve ilkiyle başlıyorum. Arkadaşlar böyle pofuduk güzel renkli bir slime'ım var. Bu slime'da e, kapağı kapattığımızda şöyle slime balonu yapmayı deneyeceğiz. Çok kolay bir hileyle. Normalde slime balonu yapmak çok zor ve denk getirmek de zor oluyor. Bakalım ilk hile deniyorum, başlıyorum. Hazır mıyız? Evet, hazır mıyız? Bakalım slime balonu nasıl olacak? Şöyle iki renkli çok güzel bir slime'ım var arkadaşlar. Bundan bakalım slime balonu yapabilecek miyim? Sadece oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ve slime hilemize sıra geldi. Ama öncesinde birazcık hoppa şu süslerden ekleyelim. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Elime de yapıştılar. Şimdi ne yapıyorum? Kapağını kapatacağım. Ters çeviriyorum. Tamamen arkadaşlar kapağı doldurmasını bekliyoruz slime'ın. Birazcık daha dolduğunda olacak bakalım. Olacak diye ümit ediyorum inşallah. Hem böylelikle bu slime hilelerinin doğru mu değil mi onu test etmiş olacağız. Sizin yaptığınız slime hileleri varsa bana yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben de sizler için onları denerim. Evet, son bu taraf kaldı. Birazdan da kapağı açacağız. Evet. Arkadaşlar hazır mıyız? Kapağı çevireceğim hemen. Bakalım slime balonu olacak mı? <laughs> Süper oldu yani. Ben mi yapamadım acaba? Deneyip de yapanlar varsa bana yazabilir mi? İlk hilem olmadı. Slime balonu yapamadım arkadaşlar. Tamam, bunu ters bırakıyorum. Ee, bir sonraki hileye geçeceğim şimdi. Bir daha deneyeceğim. Olursa artık bu hile gerçektir diyeceğim. Olmazsa da hayır yalan. No. Olmazsa da hayır doğru değil diyeceğim. Ve sıra ikinci hilemizde. Sırada çok güzel pembe bir slime'ım var ve pembe olduğunu aldırmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü o kadar sulu ki böyle cıvık vıcık vıcık bir şey. Şimdi e, slime hilesinde ne TikTok'ta ne diyor biliyor musunuz? Böyle cıvık mı cıvık, pembe rengi güzel olmasına rağmen çok cıvık bir slime'ım var arkadaşlar. Bunu kaba alacağım ve üzerine kabartma tozu dökeceğim. Evet, kabartma tozuyla on numara beş yıldız oluyormuş mu acaba? Deniyoruz. Yakına. Evet. Ay, gerçekten çok cıvıkmış arkadaşlar. Bakalım. Sırada kabartma tozumuz var ve çok fazla dökmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Böyle boca ediyoruz içine. Bakalım olacak mı?
Evet, karıştıralım. Aa, inanamıyorum. Kendini toplamaya başladı bile. Vay! Arkadaşlar bu gerçekten süper bir tiyoymuş. Cıvıyan slime'larınız varsa kabartma tozlarınızı heba edip bu yöntemi bence deneyebilirsiniz. Vallahi oldu. Annelerinizden de izin almayı unutmayın. Nerede benim kabartma tozlarım diye aramasın sonra. <gasps> İnanamıyorum. Bakın bakın şu ikisinin arasındaki farka bakın. Bu bildiğiniz sulu, yani acayip kötü bir slime. Bu bol kabartma tozunu döktükten sonraki haline bakın. Hem pofuduk oldu. Müthiş gözüküyor. Hadi böyle birazcık yakından çek kameraman. Arkadaşlar bu doğruymuş. Çok beğendim ben. En sevdiğim slime rengi pembe tabii ki. Müthiş oldu. Hadi bir gül yapalım, olmazsa olmazımız. Ve sırada diğer TikTok hilesi. Bir sonraki TikTok slime hilesiyle devam ediyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bembeyaz bir slime'ım var. Evet, ben bundan sıkıldım. Şöyle harika mis gibi çok güzel renkli bir slime'ım olsun istiyorsanız ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki TikTok'a <laughs> bakmak gerekiyor. TikTok'ta böyle, e, kalın uçlu keçeli kalemlerle bu slime'ları boyamışlar. Bakalım nasıl bir şey olacak? Gerçekten boyar mı boyamaz mı? Şimdi test edip göreceğiz. Çok güzel bembeyaz bir slime bu arkadaşlar. Sesi de çok harika çıkıyor. Bunları Hoppi T V'de slime testler için hazırlamıştım. Şöyle de üç rengim var. Bunların hepsi Duru'nun tabii. <laughs> Umarım bize kızmaz. Ucunu kötü yapmayız. Ben maviyi seçiyorum. Bakalım maviyle olacak mı?
Hop hop, bunlar orijinal Sharpie be ya.
Evet bak.
Vallahi konuşmayayım diyeyim, dayanamadım. Dünyanın parası bunlar.
Herhalde ama tabii ki. Bakın şöyle şöyle ucunu bastırıyor musunuz arkadaşlar? Ben böyle izledim.
Gitti paracıklarım.
Elveda dedi yönetmen. Şimdi burada sessiz oluyoruz. Niye? Çünkü hızlı çekim alacağım. Çok boyamam gerekiyor. Evet, bütün slime'ı boyadım. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Şimdi onu karıştırıyorum. Duru'ya da gösteririz. Slime rengini görünce bence bir şey demez Sharpie'lerini aldığım için. Aa, renk değiştirmeye başladı bile. Ne kadar güzel bir şey oldu böyle ebruli arkadaşlar. Zaten bu yaptığım slime mükemmel güzeldi. Şimdi daha da hoş oldu. Rengi ne renk sizce? Müthiş gözüküyor. Bunu ne için yapmıştım bu slime'ı? Evet, hatırladım. Bulaşık deterjanlı slime'lardan bir tanesiydi. Bulaşık deterjanlı slime testlerimi izlemeyenler varsa kanalımda önceki videolarda izleyebilirler.
Evet, bu slime'ın ilk hali arkadaşlar. Yarıdan bölmüştüm. Bu da ikincisi. Korktum vallahi, rengi çok kullanamadım ama bence mükemmel oldu. Denemeye değer. Hadi bakalım, sizin de slime'larınız varsa ve renginden sıkıldıysanız bence bu kombini yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Sırada diğer hile. Bu ne için? Arkadaşlar sırada çıtırdamayan slime'ları çıtırdatmaya <laughs> yarayan bir TikTok hilesi var. Bakalım çıtırdatabilecek miyiz? Bana biraz saçma gibi geldi ama. Deneyeceğiz yani, göreceğiz. Çekmişler o kadar videosunu. Biz de bir bu konuya açıklık getirelim dedik. Şöyle şeffaf. Yönetmen mesajlarını okuyor arkadaşlar sürekli. Yönetmen yakına gel. Bak şimdi. Bu slime çıtırdıyor mu onu göreceğiz. Ses çıkarıyor ama çıtırdamıyor. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bir alüminyum folyonun içine koyuyoruz. Rengi de mükemmelmiş bu arada. Su gibi şeffaf. En çok pofuduk slime'ı seversiniz, şeffaf mı? Ben e, pofuduğu da çok seviyorum ama şeffafların da yeri benim gönlümde bir ayrı yani. Evet, dürüm yapıyoruz. Şimdi çıtırdatacağız. üç, iki, bir deyince. E, güzel oldu da yani zaten alüminyum folyonun sesi bu <laughs> sanki. Ne diyorsun yönetmen?
Vallahi bence de öyle de ziyan oldu ya. Bunun içine biz tavuk koyardık. Balık koyardık, et koyardık.
Tavuk koyardık, fırında mis gibi yemek yapar.
<laughs> Slime koyduk.
<laughs> Ay, çok küçük kullandım ama. Yani bu ee, olabilir. Acaba folyoyu kalın mı sardım? Evet, çıtırdıyor slime'ımız ama folyomuz çıtırdıyor tabii <laughs> arkadaşlar. Yani bunu çok beğenmedim. Not vermek gerekirse on üzerinden dört falan veriyorum. Sırada diğer hile. Tadam! Sırada lens solüsyonu var arkadaşlar. Lens solüsyonuyla bir TikTok hilesi. Bunu lens solüsyonunu güçlendirmek için yapıyoruz. Slime Activator İngilizcesi. Aslında lens solüsyonu varsa ee, bence <laughs> dürüst olmak gerekirse boşa harcamayın arkadaşlar. Niye? Ben sizin için deniyorum, feda edeceğim. Ama yani bir, bu şişe neredeyse otuz kırk lira. Çok uzun zamandır almıyorum. Ee, onun yerine bir kilo boraks alın, beş lira falan yani. bir kilo boraksa da o on kilo şey yaparsınız, slime jeli <laughs> yaparsınız. Ve ne yapalım? Deneyelim bakalım daha da güçlü bir solüsyon olacak mı? Evet, bol bol döküyoruz arkadaşlar. Boca ettik şöyle. Ve içine kabartma tozu koyacağım. Ölçüsü yok. Onlar bir tatlı kaşığı kadar koymuşlardı ama kocaman solüsyonu harcamışlardı. Ben böyle yaptığım için göz kararı döküyorum. Ve karıştırıyorum. İyice eriyecek. Sonra da ne yapalım biliyor musunuz? Denemek için bakalım güçlü oldu mu olmadı mı? Evet, sonra ne yapacağız biliyor musunuz? İçine cıvık slime atacağız. Bakalım işe yarayacak mı?
Evet, Hoppitv buna hazır mı? Geliyor. Bence bu kadar yeterli. Çok cıvık bir slime'dı biliyorsunuz. Oho, süper oldu arkadaşlar. Niye süper oldu? Zaten olmaması için bir neden yoktu diye düşünüyorum. Katılaştı. Birazcık daha tutalım.
Bu kadar lens sosunu harcayan. Allah, dünyanın parası gitti be ya.
<laughs> Vallahi ben de diyordum yönetmen ne zaman konuşacak?
Gitti güzelim pa- Ya bu kaç lira ya? Bu kadar paraya var ya. Oho.
Bakın şimdi bir karşılaştırma yap.
on litre sıvı şey yapılır. Slime sıvısı.
Evet, bir karşılaştırma yapalım. Şimdi bunu daha önceki hilede yapmıştık. Bakın ne kadar katı. Bu daha cıvık. Bence doğrudan içine kabart. Bence doğrudan içine kabartma tozu koyun arkadaşlar. Bu hileye de geçer not veriyorum ama bu daha garanti bir yöntem. Boraks alın sadece beş T L. Yani istediğiniz kadar <laughs> yerleştirici sıvı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birbirinden güzel harika TikTok hilelerini, slime hilelerini sizler için denedim. Eğer Ayça abla benim yöntemim daha iyi diyorsanız onları da bana yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda buluşuyoruz. Bay bay.